Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Java'da mantıksal operatörleri işleyeceğiz. Gelin isterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar, Java'da mantıksal operatörlerimiz üç tanedir. Dilerseniz birazcık bunlardan bahsedelim. Daha sonrasında bir tane örnek yaparak bu dersimizi bitirelim. İlk operatörümüz not operatörü arkadaşlar. Java'da not şeklinde ifade ediyoruz. Bu operatör doğru olan sonucu yanlış ve yanlış olan sonucu doğruya götürüyor arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak boolean sayı adlı değişkenimize beş büyüktür üç şeklinde bir koşul ifadesi atayalım ve programı çalıştırdığımız zaman ekrana doğru diye yazacaktır arkadaşlar. İkinci örneğimizde bu koşulun önüne bir tane not operatörü götürelim ve programı tekrar çalıştırdığımız zaman ekrana false yani yanlış değerini atacaktır arkadaşlar. Kısacası koşul ifademiz doğruysa ve biz bu koşulun önüne bir tane not operatörü götürürsek yanlış ve koşulumuz yanlışsa da doğru yapıyor arkadaşlar. Bu operatörümüz bu şekildeydi. İkinci operatörümüz ve operatörü arkadaşlar. Java'da ve şeklinde ifade ediyoruz. Bu operatörümüz iki koşul ifadesini birbirine bağlıyor ve sonucun doğru olması için mutlaka iki koşulun da doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak boolean sayı adlı değişkenimize dokuz büyüktür üç ve on dört küçüktür yirmi bir şeklinde iki tane koşul ifadesi atayalım ve bu programı çalıştıralım. Burada iki koşulumuz da doğru olduğu için ekrana true diye yazdıracaktır arkadaşlar. Ancak ikinci örneğimizde dokuz büyüktür üç ve on dört büyüktür kırk beş. Burada ikinci koşulumuz yanlış. O yüzden ekrana false değerini gönderecek arkadaşlar. Kısacası bir tane false değeri doğrudan bunun yanlış olmasına sebep oluyor. İki koşulumuzun da doğru olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü operatörümüz veya. Java'da veya şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. Bu operatör iki koşul ifadesini birbirine bağlar ve sonucun doğru olması için bir tane koşulun doğru olması yeterli arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak boolean sayı adlı değişkenimize sekiz küçüktür dört veya on dört küçüktür yirmi bir değerlerini atayalım ve programı çalıştıralım. Burada on dört küçüktür yirmi bir koşulu yani ikinci koşulumuz doğru olduğu için doğrudan ekrana true değerini gönderdi. İkinci örneğimize bakacak olursak bir büyüktür altı ve on altı büyüktür yetmiş iki. Burada iki koşulumuz da yanlış arkadaşlar. Bu yüzden ekrana false değerini gönderdi. Kısacası arkadaşlar bu operatörümüzde sonucun doğru çıkması için bir tane doğru olması yeterlidir. Dilerseniz şimdi Java'ya geçelim ve bir tane örnek yapalım. Arkadaşlar Java'ya giriş yaptık. Örneğimizi yapmaya başlayabiliriz. Örneğimiz istenilen şartlarda şifre oluşturma programı. Şartlarım ise şifremizin dört haneli olması ve iki bin ile altı bin değerleri arasında olması. Burada bu örneğimizde kullanıcıdan veri alacağımız için main bloğumuza hızlı bir şekilde klavyemize ekleyelim. Scanner input dedikten sonra new scanner diyorduk ve parantezimizi açıp içine system nokta in yazıyorduk arkadaşlar. Daha sonrasında sağ tıklayıp fix import diyerek klavyemizi burada import ettik. Daha sonrasında arkadaşlar örneğimize başlayabiliriz. Ee, örneğimizde istenilen şartlarda şifre oluşturma programı. Bunun için hemen buraya lütfen oluşturmak istediğiniz dört haneli şifreyi giriniz yazalım arkadaşlar. Ve iki nokta üst üste boşluğumu bıraktım. Burada ln komutunu da siliyorum. Daha sonrasında buraya integer tipinde bir tane şifre değişkeni tanımlayalım arkadaşlar. Ve bunu kullanıcıdan alması için input nokta next int yazalım ve noktalı virgülümüzü koyalım. Bize soracak oluşturmak istediğiniz dört haneli şifreyi giriniz diye. Daha sonrasında klavyeden biz şifremizi gireceğiz. Şimdi geçen dersimizde öğrendiğimiz if bloğunu kullanalım arkadaşlar. Burada if yazıp parantezimi açıyorum ve bizden istenen şartlar, yani şifre değişkenimizin iki binden büyük olması ve hemen az önce öğrendiğimiz ve operatörünü kullanıp yine şifre değişkenimizin altı binden küçük olma koşulunu yazıyoruz buraya arkadaşlar. Şu anda istenilen şartları sağladık. Hemen süslü parantezimizi açıp içine şifreniz başarıyla oluşturuldu diye yazalım arkadaşlar. Ve üç noktamızı koyalım arkadaşlar. Biz önceki derslerimizde öğrenmiştik. Bu if bloğunu sağlamadığı bütün durumlar için else bloğunu çalıştırıyorduk arkadaşlar. Ve tekrardan if bloğunda olduğu gibi herhangi bir içine koşul ifadesi yazmıyorduk. Doğrudan yaptırmak istediğimiz işlemi yazabiliriz arkadaşlar. Buraya şifreniz oluşturulamadı yazalım. Bunun sağlamadığı durumlar için. Ve üç noktamızı koyalım arkadaşlar. Programımızı çalıştırabiliriz. Lütfen oluşturmak istediğiniz dört haneli şifreyi giriniz. Buraya iki binden büyük olacak şekilde ve altı binden küçük olacak şekilde bir sayı girelim. Ve Enter'a basalım. Şifreniz başarıyla oluşturuldu dedi. Daha sonrasında bu değer aralığının dışında bir değer girelim. Ve Enter'a basalım. Bu defa da şifreniz oluşturulamadı diye ekrana yazdırdı arkadaşlar. Biz burada ve operatörünü kullanmıştık. Ancak buraya biz veya operatörünü kullanırsak arkadaşlar bu iki tane koşuldan herhangi birini sağladığı takdirde doğrudan bu bloğu çalıştıracaktır. Mesela programımızı çalıştıralım. Bu aralıkta bir şey girmeyeceğim ben. altı binden büyük bir değer gireyim. Böyle bir değer girdim arkadaşlar. Burada şifremiz iki binden büyük oldu. Yani bu değeri girdiğimizde. Ancak altı binden küçük olmadı. Ama biz araya veya koyduğumuz için ve bu koşulu sağladığı için yine şifreniz başarıyla oluşturuldu şeklinde yazacaktır arkadaşlar. Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi şifreniz başarıyla oluşturuldu şeklinde yazdı. Kısacası arkadaşlar biz veya operatörünü girmek istediğimiz olasılıklardan, koşul ifadelerinden sadece birinin e, sağlaması durumunda veya operatörünü kullanabiliriz. Ancak iki koşulumuzun da sağlamasını istiyorsak araya dediğimiz gibi ve operatörünü getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu dersimizde veya, ve ve not operatörünü göstermek istemiştim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.